Arkadaşlar günaydın. Edremit Tavşan Çiftliği'nden yine bir sabah çiftliğimizdeyiz arkadaşlar. Bu başlangıç 2 nolu videomuz olacak. Ama öncelikle videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sizlere teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle bir çiftliğimizi gezelim önce. Yine hayvanlarımızın bugün keyfi yerinde yine. Havalar keyfi yerinde derken biraz havalar da düzeldi arkadaşlar. 30 derece bandında şu anda. Günün en yüksek değerleri. Şu anda da 23-24 derece bizim burası. Kafeslerin bulunduğu ortam. Yani gayet güzel bir şey var şu anda. Hava diyelim yaz gününe göre. Arkadaşlar bu başlangıç videomuz 2'de şundan bahsetmek istiyorum. Geçen videoda da ufaktan bir bahsettim. 50 anaç, 100 anaçla başlamak adı altında. Arkadaşlar 50 ya da 100 anaç, yani büyük bir çiftlikle başlamanın taraftarı neden değilim? Onu sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi size anaç satacak veya sizin anaç alacağınız yerler veya anlaştığınız şirketler size şunu söyleyecektir. Arkadaşım sen 100 anaçla başla. İşte size matematiksel bir hesap çıkartılacak. Ve bunu çıkartırken hep böyle güzel hesaplar yapılıyor aslında. Yani hoş hesaplar, insanın ruhunu hoş eden hesaplar yapılıyor. Umutlar güzel oluyor. Ama geçen videoda bahsettiğim üzere kazan ayağı öyle değil arkadaşlar. Şimdi 50 anaç yerine ben yeni başlayacak arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar 50 anaç yerine yine ilerleyen zamanlarda yapmanızı kesinlikle karşı değilim. Hani bu iş kötü bir iş değil, bu iş para kazandırmayan bir iş değil. Çok şükür Allah bereket versin, bu işler yürüyor. Ama şimdi hayvanı tanımıyoruz arkadaşlar. Önce bir hayvanı tanıyın derim. Hayvanı tanıyabilmek için de en aşağı bakın büyük hayvan da almayın. Büyük hayvan da almayın. Anaç altı dediğimiz 1,5-2 kilo bandında, 2 kilo 2,5 kilo bandında olan genç hayvanlardan 5+1, 8+2, en ideali 8+2'dir. Hayvan tanımak adına söylüyorum bunu. Üretim yapmak adına söylemiyorum arkadaşlar. Şöyle amatör bir kafes veya profesyonel kafesler de alabilirsiniz. Maliyeti ne kadar ucuz tutup bu hayvanları kafesinize alabilirseniz o kadar kârdasınız. Neden? Çünkü bu iş bir eğitim işi olarak görün arkadaşlar. Bir çocuğu üniversite sınavını hazırlamadan önce yıllarca dershaneye gönderiyoruz.
Onun gibi düşünün. Yani bu bir eğitim olayı. Nedir? 2 kiloluk, 2,5 kiloluk tavşan size geldiğinde bir ay boyunca bu tavşanların anaç oluncaya kadar olan sizde bir ay, 1,5 ay bu hayvanlara bakacaksınız. 10 tane hayvana. Ha, kayıplarınız olur mu? Olabilir. Kayıplarınız olmayabilir mi? Olmayabilir. Yani bu konuda bir şey demiyorum. Diyemem yani çünkü kimse yarın ne olacağını bilmiyor. Şimdi bu hayvanlardan aldığımızda 8 tane anacınız var örneğin. Geldi size bir ay, 1,5 ay sonra bu hayvanları bir çiftleştirdiniz. İlk doğumları bir görün arkadaşlar. İlk doğumları bir görün. Kaç tane oluyor? Kaç tanesi anneye bakıyor? Kaç tane anne şeye bakıyor, yavruya bakıyor? Kaç tanesi boş geçiyor? Bunlar bir istatistiki olarak kendinize bir istatistik çıkarmanız için çok doğru olur. Boş geçen, yani hamile kalmayan ya da yavrusuna bakmayan anaçları ikinci kez tekrar bir verin. İkinci analıklarını görün. İstatistik olarak bunlar çıkar zaten. Ondan sonra ikinci ve ikinci doğumdan sonra aldığınız kendinizdeki ikinci doğumdan sonra bu hayvanın az çok o zamana kadar da bakımlarıyla, kafeslerinizin artısıyla, eksisiyle bir şeyler bir kalıp oturur insanın aklına. <clears throat> Ha ondan sonra sermayeniz el veriyorsa, imkanlarınız el veriyorsa, yeriniz el veriyorsa arkadaşlar tutun 500 100 değil 300-500 anaçla başlayın. Ona karşı değilim. Ama önce hayvanı tanımak adına küçükten, çünkü bu hayvanı tanıyan kimse yok arkadaşlar. Türkiye'de 2-3 tane insan var. Onlar da zaten birçoğunu geçen videolarda bahsettim. Başkasının aklıyla, başkasının tecrübesiyle tecrübe edinilmiyor arkadaşlar. Yani izleyerek, benim ilk kafesleri kurduğumda size şöyle göstereyim. Bak şu karşı şeylerde de görüyorsunuz. Pimaş borulardan ben şey yaptım. Yemlik yapmıştım. Ve bir ay, 3 ay neyse kullandık bunları. Şimdi birçok arkadaşımız bunları açıklarken şöyle bir şeyden bahsediyordu. İşte pimaş borular şöyle yem alır, böyle yem alır. Bak şu anda burada da reksimiz var zaten. Arkadaşlar pimaş borudan yemlik olmuyor. Bakın şöyle göstereceğim sizlere. Bakın gördünüz mü? Şöyle nasıl hayvan burayı kemiriyor arkadaşlar. Zamanla burayı kemiriyor bakın. Ve içinde yem durmuyor. Hadi. Tenekeden ya da saçtan yaptığımız, galvanize saçlardan yaptırdığımız şeylerde, yemlikler de burada. Gayet de güzel. Yani bunları tecrübe etmeniz anlamından söylüyorum. Yani kimsenin tecrübesiyle şey olmuyor arkadaşlar, kazanç olmuyor. Kendiniz tecrübe etmelisiniz. Ondan dolayı derim ki arkadaşlar önce hayvanı tanımak adına 5 tane 10 tane bir hayvan alın. 5 tane 10 tane, ha şunu yapmak mantıklıdır aslında. Bu kafes satan arkadaşlarımız var.
O arkadaşlarımızdan 10 tane hayvan alıyorsanız 10 tane profesyonel kafes alın. Çünkü niye? İkinci bir kafes maliyeti çıkmasın sizlere. Yani yarın bir gün büyüteceğiniz zaman o kafesler de elinizde hali hazırda bulunsun. 10 tane kafesiniz yani o anlamda söylüyorum. 10 tane profesyonel kafes bence mantıklı. Kafes konusunda yani hayvan alırken 2 tane eksik hayvan alın arkadaşlar ama kafeslerinize ve ekipmanlarınıza sağlam para harcayın. Çünkü bu işin asıl maliyeti kafesler. Yani bu ikinci doğumdan sonra hayvanlarda belirli bir bilginiz oturacaktır ve akabinde bunu kendinize artık ondan sonra bir yol çizersiniz arkadaşlar. Yani yapılmaz mı? Yapılabilir. Çok güzel bir iş ama dediğim gibi bu benim görüşüm tabii. Yani %100 doğrudur diye iddia etmiyorum. Ama ben olsam böyle yapardım. Çünkü böyle yapan arkadaşlarımız evet kazandılar. Kazançlı çıktılar. Ben bazı hani görmedim ama çok yani bilginin sağlam bir kaynaktan öğrendiğim kadarıyla bizim Ege bölgesinde geçtiğimiz yıl abinin bir tanesi 100 artı 20 ile yani 120 tane anaçla kafes kurdu. Yani üretimhane kurdu. 1,5 ay sonra 2 ay sonra kafesi kapatmak zorunda kaldı arkadaşlar. Şimdi hayvanları sattılar mı? Geriye sattılar, başkasına sattılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Ama ne oldu? Sonuç itibariyle bu 120 tane hayvanı senden anaç olarak almıyorlar arkadaşlar. Bu sefer kiloyla alıyorlar. Bugünün değeriyle 1500-2000 liradan size anaç satılıyor ama geriye alırken 3 kilo gelir bu hayvan, 3,5 kilo gelir. Zaten belirli kayıplarınız var. Ortalama 3 kiloya düşer bu. 100 tane hayvan 300 kilo toplar. Ödediğiniz para yani çok <clears throat> ödediğiniz parayla aldığınız para arasında çok büyük farklar oluşur arkadaşlar. Tavsiyem önce küçük bir deneme kitiyle başlayınız. 5 ya da 10 adet. Sonrasında ben bu işi yaparım diyorsanız 100 değil 500 anaçla yürüyün arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Kolay gelsin.